Hadi kolay gelsin dayı.
Benim hanım yağ kola bebek bezi istiyor.
Dur hesaplayayım ağam. Bir litre yağ seksen altı kuruş.
Nasıl seksen altı kuruş ya?
Fazla mı geldi? Baba seksen kuruş ver, altı kuruşunu da almayak.
Lan yoksa kolyeyi bulan buraya mı geldi?
Bir litre kola otuz kuruş. Bebek bezi de doksan kuruş. Toplam hepsi iki lira.
Burada ne alıp götürsem kârdır.